Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ta çok değişik bir şey oldu. Giriyoruz. Arkadaşlar girip yemem inşallah 16 saniyede hatırlıyorum. Ayarlar. Arkadaşlar bakın. İnanamayacaksınız. Yalnız Yıldız geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız Yıldız geldi. <laughs> Yalnız Yıldız oynayalım arkadaşlar isterseniz. Abi yalnız Yıldız zamanlarında Alaşağı'da gelecek bu arada. Bizim tahminlerimize göre yarın Alaşağı geliyor. Alaşağı'nda inşallah yaparız. Alaşağı bayağı iyiydi arkadaşlar. Niye kaldırdılar anlamadım. Şöyle küçük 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 küçük. Tamam öldü o. %100 belli. Küçük küçük oynamayın. Tamam abi. İnciyim. Bu arada şuradan görüyorsunuz yani. Birinci olup olmadığınızı. Abi bu gösteriyor zaten. Nin. Oğlum ben bundan bayağı... Hayır hayır sakın öldürme. Ben birinciyim. Çocuğum. Git git. Tamam birinciyim. Ok. Okey ama şuraya koyduğum kimse bilmez ki. Çok ikinciyim. Öldürürüz. Birinciyiz şu anda arkadaşlar. Birinciyiz. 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 Abi şaka gibi birinciyiz şu anda. Kaç saniye kalmış? Çok fazla öldüm ama daha hala birinciliği yapıyor. Supercell B'yi. Hayır. Uf, bu Poco var ya, adamsın. Adamsın. Adam. Adam. Adam değilsin. Onlar zaten öldürür. Bu arada 46 saniye kaldı ve birinciyiz. Bitti. <laughs> Kanka sen buraya geç, tamam mı? Uf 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 uf. Bu beni çok fena yapar. Bu kötü. Kötü kötü. Yapamayız. Şunu ikisini öldürürsem çok iyi olacak da. Çatışma çıktı. Çatışma.
Birinciyiz abi. Git oğlum git git. Yes! Birinciyiz arkadaşlar. Birinciyiz, birinciyiz. Mr. P'yle birinci olduk. 10 kupa aldık arkadaşlar. Aldık abi. Aga be. Yalnız yıldız zamanları sahil atlayışı. Herhalde ben kapak fotoğrafını yalnız yıldız geldi diye koyarım abi. Yalnız yıldız gelmesi beni çok mutlu etti açıkçası. Nedenini de çünkü ben çok fena oynuyorum. Zaten ben bugün iki tur oynadım. Yani toplamda bir tane ikinci ya da birinci oluyorum Mr. P. Ne? Direkt iki yıldız aldı adam. Onuncuyuz abi biz. Direkt onu 10'uncudan başlamayalım abi. 10'uncudan başlarsak çok üzülürüm. Dur. Abicim dur. İlla sona bakacakmışız herhalde. Çok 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 çok. Ya böyle bir şey olmaz ya. Bıdık nerede? Yukarıya yapacak herhalde. Aynen. Bunu yapmam lazım. Ne aldı ne aldı? Abi ya. Abi. Ay bugün ne biçim düşmanlar çıkarttınız. Bir gün kötü, bir gün iyi ya. Ya bu kadar noob bir insan olmaz ya. Benim yani. Abi nerede doğdum ben ya? Abi ya. Bagdık da kal. Nak mı? Nak nak. Abi ya. <laughs> Yıldız kazanmak için düşmanları yen de bir kişiyi bile öldüremedim, ayıptır söylemesi ya. <laughs> Abi. Abi. Abi sinirden. Neredesin lan sen? Hayır Allah kahretmesin ya. Abi yenildik. Kaçıncı olduk herhalde, eksi <laughs> 10. olduk ya. Şok bim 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 bim. Hadi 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 oğlum, pıçık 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 hadi ya. Pıçık pıçık olsa pıçık pıçık. Abi Tiki de öldürürüz bir zahmet 28 saniyede ya. Ona mı saydı o? Ona mı saydı o ya?
Ona saydıysa ya. Ya sana dur arayacağım ya. Öf öf öf. Kaçıncı oldum ben ya? <laughs> Abi zaten ben bunu bilerek yaptım. Merak ediyorum. Eksi kaçıncı olduk abi. Yıldız kazanmak için dükkan düşmanları yendi. 10. olduk evet. Oha arkadaşlar. Burada bakın. Burada incelemeye alırız abi. Şurada bakar mısın? Yastık var. Şeyler var. Bak kaç dakika olmuş? Uuu, 6 dakika olmuş. Arkadaşlar iki maç oynadık. Birincisinde birinci, bir tanesinde de 10. olduk. Bu arada bug atacağım bundan önce. Hadi görüşürüz. Bye.